Başak Burcu hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Nasılsın, iyisin? Mayıs son 15 gün dedik ve geldik. Bir bakalım Başak Burcu. Şey derler ya, kafanda kavak yelleri esiyor. Akıl biraz karışmış mı, kalp mi karışmış artık ama duruluyorsun, sakinleşiyorsun. Hani bir rehavete kapılmak da olabilir. Bir şeyin güzel tarafını yaşamak için böyle bir kendinizi esintiye bırakmış da olabilirsiniz. Sanki duygusal bir fırtına bitmiş. Evet, seni canlı tutan şeyler var. O canlı tutan duygular seni harekete geçiriyor. Bak burada hep dalgalanmalar var. Peki içine bakacağım. Bir bakalım şöyle. Bir yerde oturmuş kendi şahsına münhasır böyle bir dua ediyorsun. Bir şeyi hedefliyor, bir şeyi gözlüyorsun. İşle, aşkla, parayla alakalı bir şey olur. Burada beklediğin enerjiyi kendine, elinde bir şey var. Onunla birlikte kendine çekiyorsun. Bir filteke gibi de çengele iğne derler ya, uçlarında nazar boncuğu takılı. Demek ki sen bir işinden başarı sağlıyorsun. Destekler alıyorsun demek. Yani onun için kendini kasmamanda fayda var. Çektiğin enerjiler, bak böyle o kadar güzel enerjiler çağırıyorsun ki kendine. Yani umutsuzluk yok bir kere. Sevinç var. Huzur var. Yani odaklandığın enerji her neyse odağını değiştirmediğin sürece bu işten karlı çıkarsın. Arkanda bir yol belirmiş. Aslında geçmişte yapmak istediğin veya gitmek istediğin bir yere gitmemiş gibisin. Bu yolu tekrardan değerlendireceksin.
Yani hali hazırda duruyor zaten de. Sen tercih mi etmedin, sen gidemedin mi? Artık Mayıs'ın son 15 gününe şu yolu tercih etmek var. Göz problemleri, göz rahatsızlıkları yaşıyor olabilirsin ve belki yani göz bir de netlik ister yani gözünden görmek istediğin şeyler var burada. Emin olmak istediğin şeyler var. Bu noktada da biraz gözler, bak şuradaki gözden bahsediyorum. Biraz şaşı gibi de. Bir rahatsızlık geçecek diyebiliriz. Net görme yeteneğine şu an sahip olmayabilirsin. Bu ne demek olur? Yani belki bir yanılsama evresindesin sen. Ardını, arkasını, nedenini, asılını, niçinini bilemediğin şeyler yaşıyor olabilirsin. Ama sonrasında ya belki hayrına yorumlamıyorsun bu işi. Sonrasında hayır, bereket, uğur gelir. Bir şeye ben sizi öfkeli gördüm. Bazen böyle bir cadıya dönüşme hali vardır ya. Öfkeli, sinirli neyse. Ama burada tekrar az ileride kenara çekilip oturmuşsun. Demek ki bağışlamanın gücünü kullanacaksın. Yani kardeşler arası mı sıkıntı, çocukların arası mı, biriyle mi alakalı? Başkalarını ve kendini affedeceksin. Ve böylece az ileride huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacaksın. Bir şeyler kendinizi iyileştirmeniz için var. Bunu unutmayın. Gerek bağışlama, işte affetme, egoyu eritme vesaire. Şartlandırmadan çıkma. İyileşme süreçleri için var. Peki şöyle çevireyim. Uçan halıda biri geliyor size maşallah, boylu poslu da. İşte. Kısmetin geliyor Yemen'den, Çin'den. Artık öyle diyeyim. Ya da bak burada da o kısmetinizin önünde bir inek kafası var. İnek para demek, bol para. İnşallah. Başak Burcu her şeyi hak ediyor da işte. Kimi zaman Çevresine çok iyi insanlar veya durumlar çıkmayabiliyor. Şimdi burada oynak kafası, ondan sonra o uçan halıda olmanız ne anlama geliyor? Bunları şöyle bir yorumlayayım. Şimdi bir kere bazı konularda iyi niyetli oluşun anlaşılmamış. Yani sen iyi niyetinen, masumiyetinen bir şey yapmışsındır da arkasını başka anlamışlardır. Yanlış. Burada arınmak da var. Yani böyle belki senin için yaptığın bir şeyden arınmak. Yani kötü olarak gördüğün belki. Ama uçmak, yer değiştirmek, rahatlamak anlamını da taşır. Şöyle göstereyim uçan halıda. Bu birinci yorum. İkinci yorum, kısmetin uzaklarda bir yerdeymiş, yanına gelmiş. Boynuzlu öküz gibi de bak bak. Şurayı diyorum canım benim, şu suratı görüyor musun? Boynuzları da var. Boğa burcu olan birinin belki boğa kafası gibi de, inek gibi de böyle biri toprak enerjisi olan biriyle bir yakınlaşma mevcut. Eğer ki yani hayatıma kim girebilir ya da hangi kimseden ben yardım görebilirim? Toprak enerjisi yansıtıyor gene. Tabi ada ada işaret. Arka planda ben bir anne, ben bir bayan görüyorum. Bir bayanın adağı gibi bak şu inek, öküz artık ne dersen adına işte belli suratı. Ya da işte <clears throat> bir yakınınız adına da hissettim. Yani işte annem ya da bir bayan ama onun için bir adakta bulunmak. Böyle çıktı ama dediğim ilk anlamı bakın para demek bu. Para, mal, mülk demek. Şu şeyin kafasında bir elma var. O elmayı şey yapmışsın. Gözüne kestirmişsin. Elma da 12'den vuracağın bir şey. Elma barışı da içerir biriyle dostluğun, barışı yapıyorsun, dostluğunuzu da kuvvetlendiriyorsunuz. Zaten demedik mi?
Affetmenin gücü, bağışlamanın gücü sizi özgürleştirecek. Peki. Alt tabağa da yorum yapayım. Sen o kadar devleşmişsin ki bak gidenler var bu tarafta. Senden çekilenler ya da senden kayıp olarak gördüklerin. Ama senin şu an kaybettiklerin umrunda bile değil. Bir olgunluk evresi işliyor zaten sende. Belki maddi kayıpların umrunda bile değil. Ama bakacak olursak emeğin karşılığını alamadıysan bundan dolayı biraz belki sıkıntıya düştüysen artık karşılıklar da yavaş yavaş geliyor. Böyle çok sevimsiz bir insanla tanışmışsın daha önce. Çok böyle nasıl bir suratı var desem. Ketum bir hayvanın suratı artık sen çıkar. Öyle bir hayvan. O da uzaklaşmış hayatından. Zaten hiç de yani tarzını tavrını beğenmediğim bir insanmış. Şu an sana düşmanlık ediyor olabilir ama senin bundan bir problemin yok. Ama genel hatlarıyla bakıyorum. Çatılar çıkmış hep. İş mi kuracaksın, ev mi alacaksın? Bununla ilgili Mayıs son 15 gün uğraşacaksın. Evet canım böyleydi Başak Burcu. En iyisini hak ettiğine inan sen canım. Gerisi hikaye. Beğendiysen yorum yap. Beğeni yap. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.